Arkadaşlar, Niloya ile Pepee bugün bütün gün köpüklü havuzda oynadılar.
Anneciğim çok güzel ama çıkmak istemiyoruz.
Evet, ben de çıkmak istemiyorum. Ama çocuklar, bütün gün havuzun içindeydiniz. Ama çok güzel bir havuzumuz var değil mi arkadaşlar? Niloya'nın bebeklik küveti bu arkadaşlar. Biz ona havuz diyoruz.
Arkadaşlar çok güzel değil mi köpükler?
Evet ama yeter değil mi çocuklar?
Anneciğim biraz daha oynayalım.
Ama Pepee'yi çıkardım Niloya. Hadi sen de çık artık.
Anneciğim mutfak lavabosunda durular mısın bizi? Orada oynamak, durulanmak çok hoşuma gidiyor.
Peki sizi kırmayacağım.
Yaşasın, yaşasın. Anneciğim çıkmadan evvel bir kez daha dalabilir miyim? Arkadaşlarıma tekrar göstermek istiyorum.
Ben de geliyorum Niloya, ben de. Bunlar bayıldılar köpüklere arkadaşlar.
Kim bayılmaz ki? Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hop.
Ah, Pepee'ye bakın arkadaşlar. Resmen suyun içinde dans ediyor.
Ben de dans ediyorum. La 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 la. La la la.
Bütün gün suyun içindeydi arkadaşlar Pepee ile Niloya.
Ama çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz. Ben de teşekkür ediyorum.
Hop, artık çıkma vakti geldi. Hop. Pepee'yi de alalım.
Çıkmak istemiyorum ama neyse.
Bütün gün oynadım Pepee, yeter artık. Biraz da lavaboda oynarsınız, tamam mı? Oo,
tamam tamam peki.
Evet. Yine o güzel leğenimizi aldım sizi. İşte geldik. Mutfağımda iki tane balık var. Hiç sudan çıkmayan iki tane balık. Balıklar gibi yüzmeyi çok seviyorlar.
Ben çok seviyorum yüzmeyi arkadaşlar. Suyla oynamayı çok seviyorum. Ben de çok seviyorum, ben de.
Pepeciğim, biliyorum senin de çok sevdiğini. Gel bakalım Niloyacığım.
Çok güzel. Anneciğim çok güzel.
Su olsun da sizin için fark etmez.
Çok güzel.
Hop, saçlarını da durulayalım Niloya'nın.
Bütün gün köpüklerle oynamak çok eğlenceliydi. Durulanmak da çok güzel arkadaşlar.
Niloya'nın ayaklarını da yıkayalım şöyle. Evet. İşte oldu. Hop.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Niloya camdan bakıyor. Anneciğim aynı yağmur yağıyormuş gibi.
<laughs> Evet, yağmur yağıyormuş gibi Niloya. Niloya artık sen durulandın. Niloya yeter artık, ben de durulanmak istiyorum. Tamam Pepee, seni de alıyorum şimdi. Gel bakalım Niloyacığım. Hop. Gel bakalım Pepee. Hop.
Oo, burası da çok güzel, çok eğlenceliymiş.
Siz de mutfak lavabosuna taktınız.
Ama çok güzel.
Hop. Aynı yağmur yağıyormuş gibi. Sen de biliyor musun Pepee Yağmur Yağıyor şarkısını?
Biliyorum tabii. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Pepee ve Niloya camdan bakıyor.
Hop. Pepeciğim ayaklarını da yıkayalım. Hop. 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 Tertemiz oldun sen de Pepeciğim. Hop. İşte oldu. Tertemiz oldum. Sen de tertemiz oldun.
Anneciğim, köpük banyosu için çok teşekkür ederiz. Bugün çok güzel eğlendik.
Bir şey değil çocuklar. Yeter ki eğlenin.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın çocuklar. Niloya ile Pepee şimdi kurulanacaklar. Biraz dinlenecekler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.